Mavi karta. Ya ben geliyordum. Ah! Ölme!
What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.
Oy! Oy! Afiyet olsun arkadaşlar. Akşam yemeğimiz çıktı. Oy!
Like I ain't playing no fucking games. You know what I mean? You know what I
Berk abi yayında mısın?
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ben buradan bir...
Ne oluyor Berk?
Küme sözlümüz davet edildi.
Selam, selam Instagram Gunes.
<laughs> Kardeşim nasıl alıyorsun ya o kullanıcı adlarını? Bize de tüyo versene.
<laughs>
Bak şimdi bak. Bak şu 1. Şu 2. Şu 3. Şu 4.
Ne yapıyorsun?
5.
Helal.
Şu 6. Şu 7. Şu da 8.
<laughs>
Yani agresif support bu şekilde yani.
Tek attık Eko'ya. Smite'ım yok ama ya. Bana kullandım.
Blue ve Japone tutabilir mi acaba burayı? Hala 19 saniye ölüm süreleri var. Şimdi orada Blue'dan bir deneme. Minyonlar bitti bu arada ve minyonlar bittiği gibi Rio önde bitti. Bir flash çok zor pozisyonda. Arkadan Blue'nun hasarı geliyor ama yeterli değil henüz. Asteroid bu noktada istediği hasarı bırakamadı henüz. Asteroid şansını deniyor ama koruyucu meleğe gitti. Bir flash da düşecek. Asteroid de düşecek. Ve Aurora fazla zorladı. 1907 Fenerbahçe e-Sport cezayı kesti.
İnhibitörü Jax'i durdurmanız lazım. Çok önde değil ya Jax. W basmayacaksın herhalde. Wow! Ne yaptı adam?
Ne yaptı?
Ben bir base atayım ya. 3.5K para olmuş.
Abi azıcık bize de ver ya.
Vallahi
200 gold.
Ne oldu Emin, ağzın kokuyorsa gel vereyim, yayıncı adamım ben.
Öyle deyince de bir garip geldi ya.
Bir garip oldu yani.
<laughs> Garip oldu değil mi?
No, ama bak şimdi sizin bak özellikle Ruve burada senin bak Ruve bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Geliyorum. Geliyorum. Ne? Ama bu bullshit bu. Bak bu bullshit işte. Bu bullshit abi. Bu at tezeyi bu.
Ben AFK kalayım o zaman. Hatta öldüm galiba. Bakayım. Görüşürüz. Daha çok gencim, ölmek istemiyorum.
They get it.
Look at this turret. I mean, this is like a paper turret. They can poke it once. Just gonna let the cannon do the job. That's a lot of poke, though, and they get the knock up on Aiming in the back line. Is this T1's chance? That's a nice knock up from Smeb, though. Oh! Huge Moonlight Vigil with the AoE damage in the back. Nice! T1 might have done it. They're gonna turn it around. Aiming is gonna go down. Kuro and Bono somehow getting away, and Tusin is gonna...
Wave'i temizleyelim bari. Damn! Yok ettik adamı.
Nocturne Hava Yolları uçuşu hazır arkadaşlar. <coughs> TK 96 Nocturne uçuş hazır. Satmaya hazırız arkadaşlar. Bekliyorum. Buradan başlayalım satışa. Selamünaleyküm. Sen kaçma. Tamam.
Tek rakibim Türk Hava Yolları. Uçuş başarılı geçti.
자, 뚜루루룩, 뚜루루룩. 네, 성태님. 여보세요? 아, 2세트도 재밌을 거라고요? 지금 바로 만나러 갈게요. 두 팀의 2세트 경기.
Give me an E, man! Bard, you're giving me cancer, buddy. Like, give me a fat E into them. Bait Ezreal. Bait, then Bard E, E. Man, what are you doing? Ah! You have cancer, Bard. Like, he has cancer. I don't hope he has cancer. I know he has cancer.
Hemen üstün yeteneklerimle bir double kill. Çok üstün yeteneklerimle. Hepsi benim.